It is simply a perfect.
Merhaba Pembe Defterciler ve Pembe Defter'e ilk kez rastlayanlar.
Merhaba.
Ben bugün İzmir'deyim. Bir günlüğüne İzmir'e geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hacer makyaj günlüğünü büyük ihtimalle tanıyorsunuzdur. O daha önce İstanbul'a gelmişti fakat video çekecek zamanımız yoktu, böyle ekipmanımız yoktu falan, buluşmuştuk ama bu işi yapamamıştık. İçimize kalmıştı, video çekmemiz lazım diye. Şu anda böyle Starbucks'a geldik, kahvelerimizi içiyoruz, bir sohbet havası.
Süper.
Biz saatlerce sohbet ediyoruz zaten, biraz da sizinle sohbet edelim dedik. Ve ne yapalım dedik, birbirimizin çantasını karıştıralım dedik. Şimdi ben huzurlarınızda, bu arada öncesinde hiç böyle bir şey yapmadık, çantasında ne var en ufak bir fikrim yok. Huzurlarınızda Hacer'in çantasını karıştıracağım. Az önce Hacer benim çantamı karıştırdı. O videoyu Hacer'in kanalında, aynen öyle Hacer'in kanalında izleyebilirsiniz.
Çok eğlenceli bir video.
Bu arada Hacer'in çok güzel videoları var. Kanalın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hatta şurada şöyle de olur. Her yerde bulabilirsiniz yani. Onun kanalına da göz atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum ve yandan yandan çantasını çekiştiriyorum.
Na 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 na.
Öncelikle çantamız Celine Harry şeklinde böyle kocaman olması itibariyle bence şahane.
Çakma bir Selin. Öğretmen çantası çünkü.
Her şey sığar şeklinde bir çanta. Nereden başlayayım? Ay ben onlarla paylaşmak istemiyorum <laughs> kenarda Hepsini ben tek başıma karıştırayım istiyorum.
<laughs> Hepsi bende kalsın.
Öncelikle bir cüzdan çıkıyor. Cüzdanı karıştırmıyoruz artık. O kadar değil.
Cüzdanda enteresan gelebilecek bir şey var mı diye düşünüyorum.
Ha.
Vallahi bakıyorum işte kredi kartları, normal kartlar, işte Sephora kartı.
Ha, İstanbul. Evet. Pardon varsa.
O kadar.
Okey, bir sonrakine geçiyorum. Bir defter buldum. Defterin arkasında İstanbul yazıyor. Ben orada yaşıyorum.
Bu şey, Clinique bir koleksiyon çıkarmıştı.
Ha.
Jenna for İstanbul diye. Onunla gelen defter çok güzel, küçük, hani at çantaya kullan bir defter.
Ha, bilmiyorum. Bir de şu Mitsubishi kalemleri, Japon kalemler çok seviyorum. Benim çantamdan da çıktı az önce.
Çok. Bu şey ödev okuma kalemi bunlar benim.
Çok güzel yazıyorlar. Ha, aa.
<laughs> Her an not alıp ödev okuyabilirim bunlarla.
Ama ödev okurken bu renkle böyle yanlışları mı çiziyorsun?
Kırmızı kalem pek hoş olmuyor. Kırmızı direkt hata gösteriyor ya.
Pembe.
Pembe daha yumuşak.
Ha, pembe de.
Ya da işte mavi, mor falan.
Yani işte canlı renkli böyle hata diye öğretmen ya bir böyle şu anda otoritesini hissettim.
Gör bak diyeyim. <laughs>
Sonuçta pembe kalemi var yani. İlaç göstermeyeyim mi? Göstermeyeyim.
Yo, gösterebilirsin.
İlaç göstermemeye çalışıyorum ben böyle.
Öyle mi diyorsun?
Ha. Yasak ya zaten ülkemizde ilaç göstermek aslında.
Kadınsal durumlar için, sıkıntılı bir dönem için ilaç. Ağrı kesici var, öyle diyelim.
Telefonda mesajlar geldi. İzninizle kafamı çantasına sokup onları okuyacağım.
Hiç susmayan bir telefon.
Telefon. Bir dakika. Ay hep Instagram notification'ları çıktı.
Çok Instagram var, evet.
Telefonumuz aynı sanırım.
Evet, iPhone kullanıyoruz ikimiz de.
Ay telefonumuzun şeyi de aynı. Nerede benimki?
Çantanda.
Kılıfının rengi de aynı.
Evet, yumuşak renkler.
Mint yeşili. Bu niye mint yeşili? Nanenin rengi bu değil ki. Buna niye mint yeşili diyorlar? Ben bu konuya...
Bunların minti daha farklı herhalde.
Yok, minti.
Sütlü mint.
Yok, yani bu konuya ben takığım biraz. Ay, renkleri yanlış adlandırıyor.
Doğru, neden mint yeşili?
<laughs> Doğru. Niye mint yeşili?
Ben hiç düşünmemiştim, bilmiyorum neden acaba.
Velveteen mini hanky. Kadife gibi mi bunlar?
Watsons. Yumuşacık onlar. Hem küçük boy oldukları için güzel.
Aa, bilmiyorum.
Güzel, seviyorum Watsons'ın mendillerini.
İnsanın ne zaman nerede kahve içmesi gerekeceği belli olmaz. Biz şu anda Starbucks'tayız ama kahve bulamadığımız bir yerde de olabilir.
Kesinlikle. Çok kahve seviyorum ben.
Ay ben de bayağı bağımlıyım yani.
Gerçekten çok kahve seviyorum. Evet. Ya her gün en az bir kahve içmeliyim. Belli olduğu gibi. Şey yapabiliyorum.
Bir mi? Ha, iyiymiş bir. Ha zaten seninki, evet, kahvelerimizin boyutları.
En az bir.
<laughs>
Seninki benimkini de ver.
Yani evet. Ben biraz daha çok içiyor olabilirim ki bundan hiç memnun değilim. Sonra Watsons'ın ıslak mendilleri.
Evet.
Islak ve kuru mendil.
Olmazsa olmaz. Çünkü öğretmenseniz her an neyle karşılaşacağınız belli olmayabilir.
Bence de. Bence her zaman herkes için çantada olması gereken bir şey.
Özellikle ben çocuklar için tutuyorum. Çünkü burnu akarak gelen ya da bir yerine işte bir şey dökülmüş ya da işte yaralanmış bir çocuk olduğunda ay telaşlanma deyip hemen böyle temizlemek gerekebiliyor.
Evet, tabii ekstra da o da var. Bir kalem buldum. Kendisi Clinique ve de Quick Liner for Eyes Intense. Siyah sanırım bu.
Siyah, evet. Arkasında da süngeri var.
Siyah.
Böyle güzel bir kalem bu.
Evet, burada süngeri var. Bunun bende koyu bordosu var.
Ters.
Oo. Çok özür dilerim.
Hiç sorun değil çünkü aynı şeyi defalarca ben de yaptım.
Şimdi şöyle kapak
İki kapaklar karışabiliyor bu sefer.
ters yapınca ucunu ezdim.
Hiç sorun değil. Gerçekten defalarca aynı şeyi ben de yaptım. Ve aynı tepki ben de verdim. Gitti.
Çok özür dilerim.
Güzel bir kalem ama evet, siyah göz kalemi için güzel bir öneri olabilir.
Güzel bir kalem. Evet, siyahı değil, bende açık rengi var. Hatta biraz önce baktığımız koyu renk Chubby
Onunla güzel mi?
Minik rimel. Hayır, aynı setten çıktılar.
Aa, süper.
Çok da olmadı alalı. Ay bu kremin hastasıyım ben. L'Occitane. Doğru okudum mu sence?
L'Occitane mı?
L'Occitane.
L'Occitane.
L'Occitane? L'Occitane galiba.
Bize söyleyin nasıl doğru okunuşu?
Fransızca. Bir Fransız markası. Bu bir eşantiyon gibi bir şey miydi?
Set olarak geldi o bana ama benim ellerim çok kuruyor. Ve çünkü ellerime hiç özen göstermiyorum. Hani bulaşık yıkarken falan eldiven kullanmam mesela ya da ev temizliği yaparken.
Ben de.
O yüzden İzmir'de havası böyle hafif nemli ve rüzgar estiği zaman hemen çatlatan bir hava.
O yüzden el kremi evet çantamda olması gerekiyor.
Bu bende de tamamen aynısı vardı. Bende de böyle küçüğü vardı.
İyi oluyor büyük.
Eşantiyon muydu neydi ama bu çok pahalı orijinali ya.
Öyle mi?
Acayip pahalı bir marka. Ürünleri çok güzel ama çok pahalı. O yüzden ben hiç parayla bir şeyini almadım.
Bunu
Bu şu anda <laughs> izlemekte olduğunuz videonun çekildiği kameranın üzerinde durmakta olduğu tripod az önce kırıldı.
tripodumuz
Bu da parçası.
maalesef. Olsun. Yıkılmadık, ayaktayız.
Ama azmettik, yine de yaptık. Çok heyecanla bir Revlon çıkarıyorum ben şimdi.
<laughs> Aa evet.
Lip Butter mıydı bunların adı neydi?
Lip butter evet.
Lip Butter Color Burst 27 lira.
Yani şey var. Chubby sticklerden daha şey, daha ince yapılı ve daha parlak.
Juicy Papaya'ymış bu. Bende bir tane pembesi var.
Tam şey bu.
Adını bilmiyorum.
Turuncu şeftali arası.
Swatch yapabilir miyim?
Tabii ki.
Çok böyle hafiflerde, evet.
Parlak. Görünmüyordur eminim ama çok güzel.
Belki burayı yakınlaştırabiliriz. Güzel. Bunlar güzel. Bende de bir tane var.
Çok güzeller.
Sende bundan da çok birkaç var.
3 tane var.
Evet.
Ama daha fazlasına asla hayır diyemezdim.
Biliyorum. Masanın üzerinde duruyor. <laughs> Anlaşıldı. Bilmiyorum yani. Ben toplu çıkardım.
Evimin anahtarı.
Şimdi bu bir ev anahtarı. Bu bir art liner Lancome'un. Keçe uçlu bir eyeliner. Şimdi açıp da ucunu kurutmayalım.
Çünkü gelirken <laughs> yolda makyaj yaptım.
Arabada makyaj yaptım.
Arabada göz makyajımı tamamladım.
Ay bu da bende var.
4
Burt's Bees'in neyisi?
Ballısı.
Ballısı. Bunlar da bence de çok güzel.
Çok güzel yüz nemlendiricisi.
Evet, bende de var. Çok güzel. Bunu tanıyamadım.
Estee Lauder'dan siyah bir rimelim var.
Estee Lauder'dan siyah rimelin ucuna bakalım mı?
Tabii.
Sumptuous şeyi arıyordum. Ha, Sumptuous Sand Green.
Şöyle. Baksana bayağı böyle pofuduk. Güzel böyle dolgunlaştırıyor.
Aa, güzelmiş. Bir bakalım. Senin kirpiklerin inanılmaz uzun maşallah.
Seninkiler de çok iyi.
Ay göze çarptı.
Şöyle.
Süper. Uygulamalı bir çantamda ne var videosuna devam ediyoruz.
Ne?
Ve şu cepte bir şeyler, evet bakalım.
Şurada bir şeyler var mı bilmiyorum.
<laughs> Onu çıkarmayalım.
Ne var bilmiyorum gerçekten.
Bir toka ve tel toka bir araya gelmiş.
İğrenç bir toka.
Şurada başka bir şey var. Parfüm.
Çok güzel parfüm.
C.
Armani.
Armani. Koklayabiliyor muyum?
Koklasana çok güzel. Çek direkt.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Benim oldu falan dermişim.
Al.
Ay şaka. Hayatta almam.
Tam boyunu alırım.
Ay.
<laughs>
Revlon butter, lip butter'lar daha fazla olsa hayır demem dedi.
Lip butter. Revlon Türkiye'ye gelsin.
Bilmiyorum. Mandal tokacık.
Yani saç az olunca tabii toka da küçük oluyor.
Saç normal, az değil. Toka da şıklık tokası zaten. Bunda bütün saçını topla da görelim. Ay Eda bakıyor oradan. Ay komik anlar. Topla da görelim hadi. Hadi. I dare you. Hepsini ona mı sığdıracağım?
Challenge yapıyoruz şu anda.
Hadi canım. Şey oldum. Evet.
Challenge'da yenildin.
Evet.
<laughs> Yok yani saçım az, gerçekten çok az. Hem kısa.
Saçın az değil de özel toplama tekniği geliştirmişsin ondan.
Evet, bir ucundan öbür ucuna falan diye.
Bitti bence. <laughs> Bence bitti yani.
Bu kadar.
<laughs> Devam etmeyelim.
Bence de yani her kadının çantasında olan başka şeylerden diyelim.
Doğru yerlere koyayım. Olması gereken, aniden gerekirse zor durumda kalmayalım diye.
Sana ya da başkasına gerekebilir. <laughs>
Evet, evet. Başkasına da öyle çok olur. Gerekir ya. Peki bu telefon hep böyle ortada mı duruyor? Ekranı çekiyor mu?
Benim telefonum, şimdi şöyle bir durum var. Sende nasıl bilmiyorum ama benim çantam çok benim için kıymetsiz oluyor. Genelde böyle ağzı açık herhangi bir yerde atmış bulabilirsin çantamı.
Ben de.
Telefonumu da aynı şekilde kılıfsız böyle yerlerde, işte çantanın kenarında bir yerde bulabilirsin. Aslında kötü bir şey.
Çantaya ben de öyleyim. Telefona değilim. Çünkü telefon çalabiliyor falan her an ve kolay ulaşılabilir bir yerde olsun.
Yani şey yapmıyorum. Çoğu zaman bir yere gittiğimizde telefonu bir yerde unutuyorum. Arkamdan gelip bana telefonunuzu unutmuş. Kötü bir şey. Gerçekten.
Vay canına ya. Ay bilseler vermezler hesaplarından girip <laughs> bir şeyler yapmak için çok eğlenceli.
Evet, iyi niyetli insanlarla karşılaşmış.
Evet, şahane. Evet, ben bu çantayı karıştırdım. Bu ceplerini de karıştırmışım falan. <laughs> Olayı abart.
Cep yok. Üzgünüm.
O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hacer de benim çantamı karıştırdı. Dedim yapma dedim. Ayıp dedim.
Yapma dedi, etme dedi.
Ayıp dedim. Ya. <laughs> Misafiri bak gelmişim İstanbul'lardan buraya çantamı karıştıracaksın dedi. Karıştırdı. Şimdi onun kanalına gidip o videoyu da seyredebilirsiniz. Linkini aşağıda bulacaksınız. Açıklamalar kutusunda. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Kanalıma geldiğin için çok teşekkür ederim der.
Beni ağırladığın için ben teşekkür ederim.
O zaman en kısa zamanda İstanbul'da görüşmek üzere bence.
İzmir'de de tekrar görüşelim.
Evet, ben...
Havalar güzelken şöyle.
Ay, hatta şehirde değil de böyle deniz kenarı bir yerlerde bence de.
Bodrum, Çeşme, artık neresi olur bilmiyorum.
O zaman sizinle de YouTube'da en kısa zamanda görüşmek üzere. Instagram, Twitter ve Facebook'ta da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Aa, çekiyoruz. <laughs> Konuşuyoruz. Konuşayım mı?